Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişiye şu soruyu soracağız canlarım. Sizinle olmak için nelerden vazgeçmeye hazır? Bunu soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumamızı gerçekleştireceğiz. Herhangi bir ilişki tipine, bir de konuşamıyoruz. <laughs> İlişki tipine niyet etmiyoruz. Küs, ayrı, dargın, devam eden, üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlar. Lakin enerjimi sadece kanalıma abone olan, bu gönderiyi beğenen, yorum yazan, etkileşim yaratan kardeşlerime niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim ballarım. Şimdi bu arada kanalıma yeni gelen canlarıma hoş geldiniz, sefalar getiriniz eski dostlarımla beraber. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Her ayın 21'inde YouTube üzerinden bize para yatıyor ve bu yatan paralara biz mama alıyoruz. Aldığım mamaları, faturalarını, kime neye gönderdiğimi topluluk kısmında para gelir gelmez orada paylaşıyorum canlarım. Merak eden sevgili dostlarım, yeni gelen canlarım olursa lütfen topluluk kısmına girip oradan hepsini tek tek kontrol edebilirler canlarım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişiyle sizin birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım. Ondan sonra çoktan seçmeli ÖSYM tarafından <laughs> ortaklaşa hazırladığımız çoktan seçmeli sorularımıza devam edeceğiz canlarım, tamam mı? Şimdi öncelikle enerjilerinize bakalım dediğim gibi. Evet. Bunların kılları, tüyleri de beni <laughs> mahvetti yemin ederim ya. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. Lütfen siz de o güzel enerjilerinizi gönderin canlarım, tamam mı? Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dediğimizde yolculuk geldi canlarım. Bir seyahat, düzen değişikliği başka bir yerde veya durumda olma arzusu olmak istenilen yerde de eğer şayet aranızda bir yol mesafesi varsa büyük ihtimalle bunları aşmak istediğini söyledi canlarım. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde sadakat geldi ballarım. Bakın. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan, yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yeminleri. Aklınızdaki kişi nereye giderse gitsin, aranızda nasıl bir yol mesafesi ya da ne olursa olsun, siz bu insana karşı her zaman sadakat duygusuyla bu insanı bekliyorsunuz canlarım. Aklınızdaki kişi de zaten bunu biliyor. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde hicap geldi canlarım. Onaylanmadığı veya hoş görmediği bir durum içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dedi. Bunu niye söyledi bilmiyorum. Bunu siz biliyorsunuz şu anda. Ben de okuduktan sonra öğreneceğim. Neden bu utanç duygusu hissediliyor?
Şu an onun hayatında neler oluyor? Öncelikle buna bakalım. Onun hayatında şu anda onun hayatında neler oluyor? Bir buna bakalım. Hoş geldin Kleopatra. Şu senden bir şey rica edebilir miyim? Şu orada kaşın da şurada kaşın. Şöyle kaşın, tamam mı anneciğim? Şimdi evet. Tüylerini de öteki tarafa dök lütfen. Çünkü ağzım yüzüm sizin yüzünüzden kıl oldu hep. Tamam. Evet, şu anda aklınızdaki kişi şu an hayatında, gündeminde, mevzularında, ruh durumunda neler var bakalım canlar. Yani klasik ben önümü göremiyorum diyerek bir başlangıç yaptı yani. Bunlar bir önlerini görseler ben bir rahat edeceğim yani. Birisiyle kavgası varmış. Kartlarımızı bir çeviriştirelim. Güneş kartı geldi. Bir kart daha alalım. Şu an onun hayatında neler oluyor dediğimizde tamamen çocuk enerjileri, tılsım prensi, değnek prensi, çocuk enerjilerde bir şeyler yapıyor. Bakalım ne yapıyor bu vizyon sahibi arkadaş. Şimdi sen şuraya gel. Şimdi bu insanın hayatında neler oluyor dediğimizde karşılıklı aşk yaşadığı bir insan varmış. Direkt konuya sizinle girdi yani. Karşılıklı dedi aşk yaşadığım bir insan var dedi. Bu insanla aramızda ne oldu bilmiyorum. Aranızda ne olduğunu bilemiyorum. Şu anda kafamda yarattığım korku, kaygı, endişeler sebebiyle dedi önümü göremiyorum dedi. Ve burada aslında taraflardan birisi çok masum ve bir taraf çok masum, diğer taraf çok öfkeli, büyük bir kavga kıyamet kopmuş. Burada evet somut bir şekilde adım atması gerekiyormuş ama burada acı çekiyor. Neden acı çekiyorsun sen? Çünkü dedi ben şu anda dedi acı çekiyorum. Çünkü dedi bana bir sor dedi niye acı çekiyorum dedi. Şu anda dedi bir yapmam gereken şeyler, almam gereken sorumluluklar var ama dedi ben şu anda kendimi bile isteye geriye çektim dedi. Tamamen çocuk enerjilere bürünmüş. Şövalyeyken, şövalye olması gerekirken tamamen prens enerjilere bürünmüş. Tarotta şöyledir. Prens, şövalye ve kral olarak enerjisel olarak bunu anlatır canlarım. Şimdi Ben dedi hane ve yuva içerisinde bir takım kayıplar yaşadım dedi. O yüzden çok üzgünüm, acı çekiyorum dedi. Evet, bu insana karşı sadakat duygusu olan bir insana somut bir adım atması gerektiğini söyledi. Neden böyle bir şey söyledin? Bakın, duygu beslediği bir insan var. Bu insan için emek sarf etmesi gerektiğini söylüyor canlarım. Yine hayatında duygusal olarak var olan bir insan bundan uzaklaşmış. Şu anda cinsel kimliğiyle alakalı olarak niye böyle bir şey? Yani eril ya da dişil enerjiliği olarak orada bir parladığı, yükseldiği bir enerjiden söz etti. Ve benim dedi kendi hayatımın, evet kendi hayatımda işin içinden çıkamadığım süreçlerim var dedi. Burada da tamamen değnek prensi, yani bu işin içinden çıkması gerekiyor. Ama bunu yapabilecek yine vizyonu yok arkadaşın. Yani gücü, enerjisi yok oradan çıkabilmek için. Peki. Şimdi bu insan öncelikle ruhsal olarak bir ilişkiye hazır mı? Bunu soralım. Ruhsal olarak aklınızdaki kişi ruhsal olarak bir ilişkiye hazır mı? Hep önümü göremiyorum, arkama dönemiyorum, sağıma bakamıyorum, soluma bakamıyorum gibi bir sürü hayati <laughs> önem arz eden gerekçeleri vardı. Bakalım. Bu insan şu anda ruhsal olarak bir ilişkiye, duygusal bir ilişkiye hazır mı? Aklınızdaki kişi ruhsal olarak duygusal bir ilişkiye hazır mı? Bakalım. Şeyleri zamana bırakmış bir özlem. Bu insanın evet iki kişi arasında kalmış canlarım. Ve diyor benim diyor tercih yapmam gereken bir sürecim var dedi. Kafası çok fazla karışık. Bırakamadığı bir şeyleri var. Bir şeylerin sorumluluğunu almak istediğini, lakin kafasında kavga ettiğini, sürekli sağıyla, soluyla, kenarıyla sürekli kavga ediyor bu insan. Kendiyle bile savaşıyor. Şu anda duygusal olarak bir ilişkiye hazır mı bu insan dediğimizde, Ay, kalbim sıkıştı ya, yemin ederim. Yani bunlar <laughs> beni hasta edecekler. Yani size Allah gerçekten kolaylık versin canlarım ya. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki evet diyor, benim diyor çok şu an hayatımda çok yoğun duygular yaşadığım ya da yoğun duygularla bir ilişkiye başlamam için öncelikle zamana ihtiyacım var dediği bir şey var. Bir durum var. Çok özlem duyduğu, çok böyle burnunun direğinin sızladığı, özlem duyduğu insanla arasındaki köprüler yıkılmış. Ve bu insanın sadakatle ilgili problemleri var. Yani ben diyor iki kişi arasında kaldım. Burada diyor bir tercih yapmam gereken dedi, yani tercih yapmam gerekiyor dediği bir süreç içerisinde resmi olarak evlilikle ilgili mevzulara sırtını dönmüş canlarım. Şimdi hayatında bırakamadığı bir takım durumlar var. Yani bu bir bağımlılık olabilir. Niyeyse böyle bir şey hissettim. Bir bağımlılığı olabilir, kişi olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bununla ilgili acı çektiği bir süreci var. Bu insana sorumluluk al dediğiniz zaman sizi düşman olarak görüyor. Yani sorumluluk almayı sevmeyen bir insan. Benim dedi atalarıyla da kavga ediyor. Yani benim köklerimle alakalı problemleri, bunlar bir çıkamadığı bir kökleri var. Yani nereden çıktılar, ne yaptılar bilmiyorum. Burasıyla sürekli kavgaları var. Ve şunu söyledi. Benim dedi özür dilemem gereken, neden böyle bir cümle kullandın? Özür dilemesi gereken bir şeyler var. Ama dedi bakın, hayatında ciddi bir tamamlanma yaşaması gerekiyor. Lakin burada deli gibi ne yaptığını ne ettiğini bilmiyor. Yani çok salak saçma davranan bir insan. Evet, tamamlanmak istiyor ama ne yapacağını bilmiyor. Böyle bir insan. Benim dedi evet şu anda küs olduğu ve burada da zamana bıraktı, burada da zamana bıraktı. Bir şeyler için, yani en azından küs olduğu insanla barışabilmesi için ya da bir şeylerin sorumluluğunu alabilmesi için, duygusal anlamda bir ilişkiye başlayabilmesi için zamana ihtiyacı olduğunu söyledi canlarım. Şimdi peki böyleyken böyle dedi. Bu kişi sizin için savaşır mı yoksa kaçar mı? Bakalım. Bu insan sizin için savaşır mı yoksa kaçar mı? Giden niye ekranlara totonu döndün oğlum? Ha? Ayıp bir şey anne. Ha işte aklınızdaki kişiler de böyle işte. <laughs> Değil mi anneciğim? Oy, kurban olurum seni verene. Yakışıklı oğlum benim.
Şimdi aklınızdaki kişi, evet aklınızdaki kişi sizin için savaşır mı yoksa kaçar mı? Aklınızdaki kişi sizin için savaşır mı, mücadele eder mi yoksa kaçar mı? Bakalım. Cesur mu, ödlek mi? Türkçe meali. Benim diyor bırakamadığım bir şeylerim var. Bir barışma, bir savaş. Ama yükleri ağırmış bu insanın. Sorumluluk. Bakalım. Sizin için savaşır mı yoksa kaçar mı dediğimizde burada bir şeytanlıktan söz etti. Bir kart daha alalım. Şimdi insanlar hangi durumlarda kaçar, hangi durumlarda savaşırlar? Bunlar değişkenlik gösterir canlarım. Şimdi tarotta bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir canlarım. Bunu da söyleme gereği hissettim. Neden <laughs> bilmiyorum. Hani bu bana uymadı, o ona uymadı, şu şöyle oldu, bu böyle oldu demeyin diye kolektif olduğunu tekrar hatırlatırım canlarım. Bakın. Bu insan sizin için savaşır mı yoksa kaçar mı dediğimizde canlarım bakın. Diyor ki aklınızdaki kişi benim diyor bırakmam gereken bağımlılıklarım var. Hayatımdan çıkarmam gereken durumlar var. Bunları öncelikle sonlandırmam gerekiyor dedi. Aranızda yol mesafesi olduğunu ve bunun için evet bunları aşarak öncelikle sizinle barışması gerekiyor. Tamam mı? Benim dedi şu anda senden uzaklaşmamdaki en büyük etken dedi kendi omuzlarımdaki yani kendi omuzlarımdaki yüklerim sebebiyle ben şu anda uzaklaştım dedi. İşin içinden çıkamadığım süreçlerim var. Bunun için dedi somut adımlar atmam gerekiyor. Burada alması gereken bir sorumluluk ve sakladığı bir sır var. Neyi saklıyorsun ve ne yapıyorsun kanka sen? Ben dedi konfor alanımı dedi bozmak istemiyorum. Benim dedi bir konfor alanım var dedi. Bu sebepten dedi sorumluluk almak istemiyorum. Lakin dedi bana dedi tensel mevzularla ilgili bir durumla gelirsen dedi, tamam mı? Ben dedi burada şeytanlaşırım dedi. Yani orada bir de senden dedi emin net alırsam dedi. Tabii ki dedi senin için savaşırım ya dedi. Ayıp ediyorsun dedi. Ayıp ediyorsun dedi. Ha dedi şu duygularımı dedi. Yine ha diyerek konuşuyorlar. Ha dedi şu duygularımı da dedi mantıkla yürütürüm ha dedi. Yani tamamen duygusal olarak sana gelmem dedi. Tamam mı?
Şimdi sorumluluk al dediğinizde maalesef çamura yatıyor, yan yatıyor, bahaneleri oluyor, konfor alanından ayrılamıyor. Ama mevzu tensel mevzulara geldiği zaman atına biniyor, yaldır yaldır geliyor bu değerli insan. Kafası tamamen duyguya değil, tamamen sevgiye odaklı değil, mantığını kullanarak hareket ediyor canlarım. Tamam mı? Zaten bakın bizde de yapmamız gereken şey akıl ve kalbi aynı orantıda, yani dengede götürmemiz gerekiyor. Ne çok böyle kurnazlık yapacağız, ne tamamen duygusal uçuş yaşamamamız gerekiyor. Yani ikisi de doğru orantıda olması lazım. Yani bu zat-ı muhterem sizin için savaşır mı? İşine gelirse evet, işine gelmezse hayır. Net söyledi yani. Peki. Şu an kalbinde sizinle ilgili neler hissediyor bakalım. Kalbinde şu anda sizinle ilgili neler hissediyor? Kalbinde şu anda sizinle ilgili neler hissediyor? Ne oldu gece efendi? Şu anda kalbinde sizinle ilgili neler hissediyor? Şu anda aklınızdaki kişi kalbinde size karşı hisleri nelerdir? Kalbindeki size karşı hisleri nelerdir? Bir bakalım. Tutku yanıyor cayır cayır. Yine dedi benim bırakamadığım bir şeylerim var dedi. Sizinle barışmak istediğini söyledi canlarım. Bir başlangıç yapmak istediğini. Bakalım ne kadar samimi ve ne kadar dürüst bu insan. Kalbinde size dair hisleri nelerdir dediğimizde. Şimdi canlarım. Diyor ki aklınızdaki kişi şu anda diyor ben diyor sana doğru eyleme gelmem gerekiyor ama dedi. Yani eyleme geçmem gerekiyor ama şu an aramızdaki bütün iletişim her şey koptu dedi. Yani sağlıklı bir iletişiminiz yok. Yine aynı şekilde benim dedi bırakamadığım bir takım durumlarım var. Yani burada bilinciyle hareket ediyor canlarım. Tamam mı? Sizin yanınıza gelebilmesi için eğer aranızda yol mesafesi, uzaklıkla ilgili bir durum varsa bununla ilgili bir karar alması gerekiyor ama şu an bunu yapabilecek gücü yok. Şayet gücünü toplarsa canlarım, tamam mı? Kuyu kartıyla beraber tılsım olur. Yani sizinle tamamlanmak adına bakın.
Öncelikle sizden özür dileyeceğini söyledi. Sana dedi elle tutulur duyguların neler dediğimde ben dedi sana dedi elle tutulur gözle görülür bir şekilde adım atmam gerekiyor ve senden de özür dilemem gerekiyor. Yani durduk yere özür dilemeyecek. Demek ki bir şeyler yapmış ki özür dileme enerjisine girmiş. Ben dedi aramızdaki sevgiden mütevellit, sevgiden, duygudan dolayı dedi seninle tamamlanmak istiyorum. Burada yüzük kartıyla beraber değnek dörtlüsü, yani bir söz, nişan, barışma, bir şeyleri resmiyete, ciddiyete taşımakla ilgili mevzuların olduğunu, yani kalben böyle bir niyete girmiş canlarım. Yapar ya da yapamaz bilemiyorum. Ben dedi seni çok özledim. Bunun için dedi sana ciddi adımlarla, yani elle tutulur, gözle görülür bir şekilde bir adım atmam gereken sürecim var dedi. Evet dedi, ilişki içerisindeyken ve sonrasında artık ne yaşadıysanız yönümü bulamadığım için, çünkü burada bir rota çizmem gerekiyordu. Yönümü bulamadığım için dedi bir takım sonlanmalar yaşadık dedi. Ama dedi ben tekrar geleceğim senden, çünkü yıldızlar kartıyla beraber kuponlusu, yani yıldız şanstır, kuponlusu tamamlanıp aile yuva olmaktır. Ben dedi senden dedi tekrar şans isteyerek dedi. Burada bakın, birincisi kendi yolunu bulması lazım. İkincisi de şu konfor alanını, hani bırakamadığı bir konfor alanı vardı ya canlarım. Burada bir takım kayıplar, o konfor alanında bir takım kayıpların yaşanması gerekiyormuş. Sizden tekrar şans isteyip bir tamamlanma yaşayabilmesi için canlarım. Şimdi böyleyken böyle dedi arkadaş. Peki başka ne sorabiliriz? Ne hazırlamışım? Tamam. Evren, bu aranızdaki bu zat-ı muhteremle olan ilişki için evren bize ne söylüyor? Bakalım. Tabii ki Kenan Evren değil. Kainat, <laughs> sistem. Peki, iğrenç espriyi <laughs> daha geri aldım. Siliyorum burayı. Hadi bakalım. Evren, evren. Şimdi bu burada düştü. <laughs> Tamam mı? Evren sizin bu süreçlerinizle ilgili ne söyleyecek bakalım. Son noktayı koysun bakalım evren. Sizin için ki ihtilal yapacakmış evren. <laughs> Bakalım nasıl bir ihtilal yapacak. Şimdi bu 40 yaş üstü bu iğrenç esprileri anlayacak. Gerisi anlar mı bilmiyorum. Hadi bu espriyi anlayanlar aşağıya yazsınlar canlarım, tamam mı? Bakalım belki yaşınızı da bir öğrenelim bu arada. Bu arada ben 45 yaşındayım. Bakalım. <laughs> Evet. Evren bize bu durumla alakalı olarak bize neler söyleyecek bakalım.
Wow. Şimdi canlarım bakın. Evren bize diyor ki ballarım, şimdi bu insanla evet aranızda bir duygu bağı var ama bu insan sizinle başka bir durumu aynı anda idare ediyormuş. Yani evren bize bunu söyledi. Dedi ki ben dedi sürekli dedi evet sürekli dedi bir döngünün içerisindeyim. Seni de bu girdabın içerisinde sürükleyip duruyorum dedi. Öncelikle dedi benim hani şu değnek prensi çocuk enerjilerini tamamen savurup atmam gerekiyor dedi. Senden şans isteyecek mi? Evet, kesinlikle senden şans isteyecek. Çünkü sen bu insana inanılmaz şekilde bolluk, bereket bir şey akıtmışsın yani. Bunun farkında. Bu sebepten dolayı seninle şu an arasında bir problem varsa burada şans, burada şanstan söz etti. Sizinle barışmak istediğini, sizinle bir şekilde barışmak istediğini söyledi. Çünkü dedi sen bana emek verdin, sen bana çaba sarf ettin, sen bana çaba sarf ettin. Yine devrik bir cümle. Sen benim için çaba sarf ettin. Cümle içindeki doğru cümle buydu. Sen benim için çaba sarf ettin. Ben seninle ilgili süreçleri zamana bıraktım. Bu saatten sonra bakın. Burada öncelikle bu insan evet size somut adımlar atmak istediğini söyledi. Lakin burada şunları yaşadıktan sonra bakın. Bu insan sürekli alması gereken sorumlulukları almayıp maske takan, çamura yatan bir insan imiş canlar. Tamam mı? Siz burada kendi kıymetinizi ve kendi değerinizi bildiğiniz için, tamam mı? Bu level'a ulaştığınız için ve sizdeki sadakat duygusundan dolayı ve burada size ne haksızlık yaptıysa burada bir ilahi adaletin tecelli edeceğini, daha sonrasında da canlarım, tamam mı? İlahi adalet tecelli ettikten sonra ben senden tekrar aynı cümleyi kullanarak farklı kartlarla aynı cümleyi söyledi. Ben geleceğim, senden şans isteyeceğim dedi. Kupa onlusuyla beraber leylekler kartı sizinle tamamlanacağını söyledi. Ama şu evreleri aşması lazım. Şu çocukluğu üzerinden atması lazım. Sürekli içine girdiği o döngüden, aptal saptal olaylardan çıkması lazım. Şu yıllardır kaçtığı, almak istemediği sorumluluk, maske taktığı durumlar neyse şu maskesini çıkartıp kollarını sıvayıp, tamam mı? Burada bir şeylerin sorumluluğunu alması gerekiyor. Bunu yapabilmesi için de cancağızlarım, sizin kendi alanınıza dönüp kendi kıymetinizi, kadrinizi, değerinizi, her şeyinizi bilmeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Siz kendinizi değerde tuttuğunuz zaman bu insan eyleme geçecekmiş canlar. Siz kendinizi yine heba ederseniz bu insan da çok üzgünüm, affınıza sığınıyorum. Size haksızlık yapmaya devam edecek canlarım. Sistem böyle çalışıyor, döngü böyle çalışıyor maalesef.
Şimdi yani karşınızdaki insan geliyor. Siz kendinizi orada saçınızı süpürge ediyorsunuz. Tamam mı? Orada bir imparator ya da imparator çeken kalkmışsınız. Ev temizliyorsunuz. Şimdi yani burada tenzih ederim ki şey olarak yani farklı bir benzetme yapayım. Yani orada lütfen tahtınıza oturun. Tamam mı? Yani siz bu insanın gönül tahtındasınız. Siz bu insanın hizmetkarı değilsiniz. Tamam mı? Yani lütfen bunun ayrımına vararak ilerlersek daha sağlıklı olacağını söyledi bize kartlarımız. Ki insanların ben son derece saygı duyuyorum. Hani bu yaptığı mesleklerine. Çünkü oradan herkes para yiyor. Yani para kazanıyor. Niye ben bugün cümle kuramadım ya? <laughs> Herkes bir şekilde ekmeğini taştan çıkartıyor canlarım. Tamam mı? Meslek sadece bizim titrimizdir. Onun dışında ruhlar bambaşka bir şeydir. Yani insanlar çok makam mevki sahibi olurlar ama diyor ki oturacağı yer yine totosunun üstüdür diyor yani. Kimse kimseden üstün değil. Üstün olan ruhlardır canlarım, tamam mı? Ve ben insanların ruhlarıyla çalışıyorum. Bir gün hiç unutmam. Bu işi ilk resmiyete taşıdığımda ve bu işi resmi olarak yapmaya başladığımda, doğru cümle bu. İzmir'de bir beyefendi vardı. Kendisi nakliye işi yapıyordu. Ben hayatımda bu kadar güzel bir ruh, bu kadar bilge bir ruh görmedim. Yani bazen gördüğüm zaman o ruha, bakın cinsiyet söylemiyorum, o ruha aşık oluyorum. Diyorum ki ne kadar kendi benliğine hakim, ne kadar evet muazzam bir ruh, ne kadar merhametli bir ruh diyorum. Ve o ruhun önünde saygıyla <laughs> eğiliyorum canlarım. Çünkü Allah herkese nasip etmiyor o güzel ruhu canlarım. Şimdi sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiniz bizi izlediğiniz için. Kanalımıza abone olup bu gönderiyi beğenip altına da o güzel yorumları, şu benim iğrenç espriyle ilgili anlayan arkadaşlar varsa oraya yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda buluşmaya niyet ediyorum canlarım. Hepinizin tek tek öncelikle kalbinden öpüyorum. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum ve hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Bakım esnasında bir sorun görsem oraları şifalandırmak adına bir takım çalışmalar veriyorum. Verdiğim çalışmalar, sağladığım katkılar için ücret almıyorum canlarım. Sadece bakım ücretini alıyorum. Bu işi de resmi olarak yapıyorum. Şayet bireysel bir bakım isterseniz 0553 648 0679 numara telefondan WhatsApp üzerinden sevgili asistanım Aleyna ile yazarak iletişime geçerseniz o size yardımcı olacak. Hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum. Ve hepinizi en güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.